Sizler sayesinde dünyada ilk büyük beş ekonomisi arasına gireceğiz. Bunları ancak siz başaracaksınız. Sizlere güveniyoruz. Hepinize kredi bursu alan, almayan bütün öğrencilere hayat boyu başarılar diliyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Özellikle katkılarından dolayı şükranlarımı arz ediyorum. Sayın Valim, iyi ki varsınız. Hayırlı bir gelecekle buluşturacağınıza inanıyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.
Şimdi müsaadeniz olursa ben konuşmamı iki bölüme ayırmak istiyorum. Birincisinde teşekkür edeceğim. Değerli gençler, biz birbirimizi değerli kılmalıyız. Hakkı da hakkına teslim etmeliyiz. Bu ile ilk vali olduğumda Sayın Başbakanımızın bize bir talimatı oldu. Sayın Valim dedi, üniversite öğrencilerimizin ulaşım problemini çözelim. Ve Sayın Başbakanımızın talimatıyla geçen yıl çözüme kavuştu. Bu yılda da çözüme kavuştu. Bize bu yolu açan, destekleyen, yüreklendiren Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım Bey'e çok teşekkür ediyorum ve sizlerden kuvvetli bir alkış istiyorum. İkincisi, sevgili gençler, bir yerde birlik varsa, beraberlik varsa, samimiyet varsa, iyi niyet varsa şunu hiçbir zaman unutmayın, orada başarı vardır. Sizin evlerinizde de öyledir. Anne babanız birbirini seviyorsa, birbirine davranışlarıyla sevgiyi gösteriyorsa, emin olun siz de sevgi ortamında yetişiyorsunuz ve arkadaşlarınıza da aynı davranışları gösteriyorsunuz. Allah'a ne kadar hamd etsek azdır. Bizim şehrimizde çıkan arkadaşlarımız mütevazilik gösterdiler. Bizi övdüler ilin valisi olarak. A- ama bu işin arkasındaki mutfakta o teşekkür eden arkadaşlarımızın emeği, hakkı bizden daha fazla. Sizden o arkadaşlarım için kuvvetli bir alkış istiyorum. Biz Organize Sanayi Yönetim Kurulu Müteşebbis Heyeti toplantısında ben arkadaşlara burs konusunu açtığım zaman dediler ki, gözlüğüm geldi mi? Sayın Valim dediler, siz ne diyorsanız biz onu yaparız dediler. Hiç tereddüt etmeden bütün arkadaşlarımız bunu canı gönülden yaptılar. Hiçbir tereddüte hasıl olmadan bu iş yapıldı. İlimizde rektörümüzün dediği gibi üniversite öğrencileri çok şanslı. Sebebi şu, Biz biliyorum daha da fazla burs verebilirdik. İnşallah bunu seneye Başbakanımızla konuştuk. Daha farklı bir konsepte, daha etkin bir şekilde yapacağız. Ulaşım problemini çözdük. bin yedi yüz öğrencimize, lise öğrencimize, ortaokul öğrencimize öğlen sulu yemek veriyoruz. Aynı zamanda stadın altında da hafta içi her gün on iki ile bir buçuk arasında yemek veriyoruz. Yani şehre yolunuz düşerse orada yemeklerinizi de afiyetle üç çeşit yiyebilirsiniz. Üniversite öğrenci evlerinde kalan bütün arkadaşlarımıza aynı zamanda aylık gıda desteği veriyoruz. Onları da ihmal etmiyoruz. Peki bunları niye yapıyoruz? Sevgili gençler, siz mutlu olursanız bu şehirdeki herkes mutlu olur. Bir de şunu hiçbir zaman unutmayalım. Şimdi dün bir küçük çocukla karşılaştım. Bir şeyler anlatıyorum. Sayın Valim dedi, benim adım Fedakar. Dedim Fedakar. Namık Kemal'in çok güzel bir sözü var. Tebeddül esma ile hakikat tebeddül etmez. Sayın Valim ne demek dedi. Şöyle dedim. Çirkin bir hanımefendiye Cemile ismini vermekle onu güzelleştiremezsiniz. Şimdi ben size sizi seviyorum diyorum ama davranışsal olarak bunu gösteremiyorum. İnanır mısınız? Onun için biz artık gençleri bunun için seviyorum. Gençler bizim sözlerimize değil ayak izlerimize bakıyor. Onun için biz davranışlarımızda sizi nasıl sevdiğimizi göstermemiz lazım. Bu burslar küçük burslar olabilir ama sizin kahve paranız, çorba paranız, yol paranıza bir katkı sunacağımızı düşünüyorum. Bir samimiyet göstergesidir bu. Bunu kabul ettiğiniz için size de çok teşekkür ediyorum. Şimdi ikinci kısma geçiyorum. Şimdi gençler, bu protokol konuşmaları çok sıkıcı. Ben de vali olmadan bunalıma girerdim. Bir an önce bitse de törene geçsek ve gitsek. Arkadaşlar bazen bana bir metin getiriyorlar. Ben de onlara diyorum ki, ya arkadaşlar biraz yaratıcı olun. Sayın Valim nasıl yaratıcı olalım dediler. Ben oturdum dün akşam, gözlüğümü de takayım. Yaratıcı bir metin nasıl hazırlanır diye bir metin hazırladım. Arkadaşlara da dedim ki bundan sonra bütün metinleri bu şekilde hazırlayacaksınız. Yani size konuşacağım diye bu gece hiç uyumadım. Onun için bu elli sayfayı okuyacağım.
Tabii burada elli sayfa yok. Dikkatlice dinlerseniz burada çok keyif alacağınız, önce sizi bir hazırlayayım da kimse kaçmaya <laughs> teşebbüs etmesin. Bakalım sonra konuşmanın sonunda bu metni yaratıcı buldunuz mu diye size soracağım. Evet. Cemal Süreyya'dan ilham alarak diyelim ki bir çift göz yüzlerce umut demektir. Bir genç bakışı bin yürek çırpıntısı. Bugün sizlerin gözlerindeki o parıltıyı, o ışıltıyı görmek yarınlara dair bizlere umut veriyor. Nazım Hikmet ne diyordu? En güzel günler henüz yaşamadık. En tatlı türküleri henüz söylemedik. İşte bu yüzden geleceğe dair hepimizin büyük umutları var. Çünkü biliyoruz ki sizlerin kalbinde daha söylenecek çok türkü, yaşanacak çok güzel günler var. Sizler bu ülkenin bugünü, yarınlarını en güzel umutlarla kuşatacaksınız. Ve hani hep dert derler ya, Mevlana'nın dediği gibi dert insana yol gösterir. Yola getiren dert, yol alan da gençlerdir. Biliyorum şu, şu aralar sınavlar, ödevler, gelecek kaygısı sizler için bir dert. Ama unutmayın, her dert mutlaka size yol gösterecek. Bu yolda daha güçlü yürüyecek, daha büyük başarılara imza atacaksınız. Rap şarkı sözleriyle durumu özetleyen gençler, bu sınavın şarkısı çoktan yazıldı hocam. Alper Ağa'nın dediği gibi, hani bu hayat benimdi, bu hayat benim değil hocalarındır diyenlerinizi duyuyorum. Ve tabii ki kampüslerdeki o tatlı isyanları biliyorum. Bazılarınız ders çalışmaya oturunca belki de çare belliydi de ben mi fazla uzattım diye düşündüğünüzü görüyorum. Ya da ders çalışmaya niyetlenip bir türlü başlamayan arkadaşlar. Bana kaderimin bir oyunu mu bu diye Orhan Baba hayranları aranızda az değil. Tarkan'ın nasıl ama? Tarkan'ın kuzu kuzu geldim teslim oldum dediği gibi sınavlara teslim olanlar burada mı? Burada. Orhan Veli'nin dediği gibi ne atom bombası ne Londra konferansı. Umurumda mı dünya? Sizlerin o tatlı kaygısızlığı, mizah dolu bakış açınız hayata karşı kalkan gibi arkadaşlar. Bazen de sosyal medyada gördüğümüz o efsane diyaloglar var aranızda.
Sevgili gençler, elbette günümüzün sanatçılarını dinleyeceksiniz ama Mevlana'nın pergel metaforundaki gibi bir ayağınız hep vatanınızda ve kültürünüzde olacak. İtri'nin dediği gibi tut elimden ya Allah derken biz de sınavlardan geçerken aynı niyazı sizin için yapıyoruz. Her çağda dünyayı dönüştüren, yeniliğin ve değişimin en güçlü temsilcilerisiniz. Lütfen buna inanın. Bugüne kadar sizi anlamakta zorlanan, hayallerinizi gereksiz bulan, enerjinizi fazla cesur gören nice eleştiriler yapıldı size. Dün bir araştırma yaptım. Dünya kader gayrete aşıktır. Gayret eden, çalışan, çabalayan herkese, yani bize kader bir gün mutlaka gülecektir. Evet. Hayırlı olsun.
Cemal
Sayın Valim, Sayın Valim buradayız efendim. Evet, rektörüme ver. Şöyle gel.
Çiğdem Bilici,
Sayın Valim. Evet.
Elif Yapıcıoğlu, Elif Güven, Elmas Nur Elçin, Emircan Deli,
Gel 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 gel. Tamam, şöyle
Emrah Hatipoğlu,
geçiyorsun. Evet. Devam et.
Enes Erol, Erhan Davut,
Yeşil hangisi? Test edelim. on dakika sonra hesaba geçti mi geçmedi mi kontrol edin. Bu vakıf müdürümüz sıkıntı oluşturmasın bize. Evet. Buraya mı basıyor? Şuraya mı? Evet. Hayırlı olsun.
Evet, alkışlarınızla efendim. Kocaman alkışlarınızla.
Toplam kaç yaptı? Şu anda bir milyon iki yüz milyon lira hesabınıza aktarıldı. Hayırlı olsun. Siz arkadaşlarınız varsa bize söylemezseniz çok üzülürüm. Bu vebal size. Şimdi ben söyledikten sonra size geçti. Bize yazın, bize gelin. Biz Erzincan olarak, bütün yönetim olarak diyoruz. Bak buradaki bütün S T K'lar, başkanlarımız, birim amirleri bu şehirde aç ve açıkta bir öğrenci, bir fert varsa onun vebali bizim boynumuza. Bütün arkadaşlar da aynı fikirde. Bize lütfen onları da göremediğimiz, duymadığımız, bilmediğimiz olabilir. Size emanet ediyoruz bunu. Teşekkür ediyoruz. Şimdi Burs alan arkadaşlarımızdan biri de duygularını söyleyecek.
Evet, temsili olarak bütün arkadaşlarımız adına tıp fakültesi öğrencilerinden Mustafa Dokçu'yu ben huzurlarınıza davet ediyorum.
Sayın Valim, eee, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Rektörüm, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim yılında bizleri unutmayıp akademik hayatımızda yaptığınız bu katkı için arkadaşlarım ve ben sizlere müteşekkiriz. Bazılarına göre sizin de söylediğiniz üzere iki kahve fincanı
O kadar da değil canım, ben küçülttüm yani. Kahve, kahve yüz lira, on kahve eder yani.
deseler de e,
Az değil yani. Evet.
ama bu e, bizim için enerji ve cesaret, e, bu bereket topraklarda komşunun külünden daha değerli bir yardım oldu. Desteklerinizden dolayı sizlere ve değerli bağışçılarımıza teşekkür ederim, arz ederim.
Allah senden razı olsun. Sağ ol. Evet, çok teşekkür ederim.